안녕하세요 여러분. Bu videoda beraber sizlerle Korece konuşmak için, daha doğrusu Koreceyi akıcı konuşmak için 5 tane öneri paylaşacağım. Umarım sizlerin de işinize yarar ve verimli olur. Birinci tavsiyem cümle yazmak. Öncelikle yazmanın acaba konuşmayla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Ama aklınızdan cümle yazmaya başladığınızda öncelikle Korece'de cümle kurmaya alışıyorsunuz. Ayrıca kurduğunuz bu cümleyi yazılı olarak eğer görürseniz daha çok aklınızda kalır. Eğer ne yazacağınızı bilmiyorsanız günlük yazmayı deneyebilirsiniz. Bir hafta boyunca her gün günlük tutmayı deneyin ve o zaman geliştiğinizi fark edeceksiniz. İkinci önerim ise dinleme yapmak. Koreceyi ne kadar çok dinlerseniz o kadar çok telaffuzunuz gelişir. Genellikle bir dili öğrenirken o dili duyup taklit etmeye çalışırız. Bu da bizim telaffuzumuzu geliştirir. Telaffuzun iyi olması da akıcı konuşmanın önemli bir parçası diye düşünüyorum. Korece'de dinleme yapabilmek için kullanabileceğimiz aslında birçok farklı yöntem var. Bunlardan en popülerleri zaten sizler de biliyorsunuzdur ama şarkı dinlemek ve dizi izlemek. Bunların haricinde podcast'te dinleyebilirsiniz. Üçüncü önerimse sesli konuşmak. Bu aşamada kendi telaffuzunuzu duymanız bence gerçekten önemli. Çünkü birçoğumuz izlediğimiz dizilerden veya dinlediğimiz şarkılardan Korece'nin nasıl konuşulduğunu duyuyoruz. Bu yüzden az çok Korece'nin nasıl telaffuz edildiğini biliyoruz. Buna aşinayız. Siz de bu yüzden sesli bir şekilde konuşup kendi telaffuzunuzun nasıl olduğunu değerlendirebilirsiniz. Dördüncü önerim ise Korece konuşurken ses kaydetmek. Korece konuşurken ses kaydedip o sesi tekrar dinlediğinizde hem cümleleri söylerkenki doğru yanlışlarınızı duyabilir hem de ilerlemenizi açık ve net bir şekilde takip edebilirsiniz. Bu yüzden ses kaydetmek yanlışlarınızı duyup onları düzeltmeniz için çok verimli bir çalışma yöntemi diye düşünüyorum. Beşinci önerim ise kelime öğrenmeye önem vermek. Dil bilgisi tabii ki doğru cümleler kurmak için çok önemli. Ama dil bilgisi öğrenirken kelime çalışmayı aksatmayın. Ne kadar çok kelime bilirseniz o kadar çok şey hakkında konuşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için verimli olmuştur. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalıma göz atabilir ve abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.